Aferin Rüzgar'a. Gel. Gel Rüzgar.
Karamel benim peşimi bırakmıyor.
Sev sev sev.
<laughs>
Aferin. Gökhan senin yanına gelecekmiş. Gel Rüzgar gel.
Gel bakalım Rüzgar. Gel gel. Aferin sana gel. Gel. Gel oğlum.
Gel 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 kızım. Bak abi bak peşimi bırakmıyor. <laughs> Gel gel Rüzgar gel.
Karamel. Karamel gel bakayım.
Gel bakalım.
Aferin.
Karamel bak kim gelmiş.
Sen bırakırsan ona gidecek.
Gel sev gel. Ha.
Seni
Sev bakalım. Hı, sev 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 sev. Sev.
Bana doğru bak. Senin pozunu alayım.
Rüzgar gel. Gel gel.
Anne o çok tatlı ya.
Aferin sana Rüzgar.
Çok mu tatlı?
Rüzgar.
Bunlara çok çabaladım Gökhan abi.
Aferin.
Yiyeceğim seni.
Aferin.
Aferin sana Rüzgar. Kızım Rüzgar da geldi.
Rüzgarı.
Bak şimdi karameli kucağına al kaç. Rüzgar peşinden geliyor.
Karamel.
Karamel gel.
Karamel. Güzel kızım benim. Koş.
Gel.
Koş hadi koş. Ver pati. Ver pati kızım. Ver pati. Hani pati?
Feyza karameli kucağına al.
Ver pati. Aferin kızıma benim.
Bak şimdi al karameli kucağına. Git öbür tarafa bak şimdi bak.
Yürü, o da peşinden gelecek.
Bak Rüzgar ne yapıyor bak. <laughs> Bak.
Benim bu, hayır vermeyeceğim.
Azıcık indir bak zıplıyor. Bak şimdi kaldır azıcık ha. Bak şimdi zıplayacak o.
Gel Rüzgar gel. Gel. Gel oğlum. Aferin sana.
Ya dişiye göre.
Rüzgar çok ürkek, yaklaşmıyor.
Aa abi alıştılar artık neredeyse.
Gel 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 gel.
Karamele bak.
Aferin sana.
Yavaş yavaş.
Aferin sana gel gel gel.
Rüzgar.
<laughs> Nereye bakıyorsun sen? Nereye? Nereye bakıyorsun?
Gel bakayım buraya.
He? Nereye bakıyorsun?
Evet. Tabii Feyza varken bana gelir mi hiç? <laughs> Karamel. Karamel. Gel bakayım kızım. Gel bakayım buraya. Patini ver bakayım. Patini ver. Çık buraya. Gel. Gel.
Öbür patisini kaldırmıştı, sen görmedin.
Çık buraya. Gel çık buraya. Gel. <laughs> Bak bak nasıl kıskanıyor. Onu sevme beni sev diye ölüyor.
Feyza bak bana resmini çekeyim. Aferin. Tamam.
Bak bak bak. Bak bak ölüyor ölüyor bak.
Hatırası olsun.
Yavrularından rezerve ettik, alacağız inşallah.
Gel sen de gel.
Aferin sana. <laughs>
Bunların bebekleri olunca bir tane bebeğini Feyza'ya vereceğiz.
Yavruların çok talibi var ya
Göreceksiniz.
Hadi gel.
bakalım.
Hadi gel. Hadi gel.
Ben bunları YouTube'da çok izliyorum. Tüylerini kesiyorlar, çok tatlı.
Aferin sana. Aferin sana.
Feyza sen izliyorsan millet de izlesin. Söyle abone olsunlar kanala. Kanalın ismini de söyle.
Abone olun, like atın, yorum yazın, her şeyi yapın.
Adamsın.
Hangi sayfaya? Evet amca.
Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk.
Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk.
Adamsın.
Amcamın.
Arkadaşlar amcamın kızı. Sağdaki de Gökhan amcamın oğlu.
Hadi gelin bakalım.
Baba ben bu gece bununla uyuyacağım. Haberin olsun mu?
Tamam sen bu gece burada kal.
Rüzgar cadı gibi yalnız durmaz sende.
Onlarla uyu. Baksana Rüzgar nasıl yattı.
Rüzgar artık karamelden daha şey. Daha çok yakınlaşıyor.
Sıcakkanlı
Karamel gel. Gel.
Karamel gel gel.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
tam gollu.
Gel buraya gel gel.
Bunun tüylerinin yarısı şu an yok. Döküldü tüyleri.
Aynen arkası
Daha yeni tüye giriyor.
Gel
Yeni yeni çıkacak.
dökülmüş.
Rüzgar gel. Rüzgar gel.
Tüyü çıktığında rüzgardan güzel olacak. Gel
Rüzgar gel.
Gel.
kızım.
Gel hadi.
Al al Rüzgar.
Gel.
Sen yemezsin ama gel al. Al. Al oğlum dene bakayım yiyeceğim mi?
Rüzgar bak.
Ha, yemez.
Bak.
Şimdi dönecek alacak onu. Ben biliyorum malımı.
Gel bak.
Sen rahat ol. <laughs>
Gel bak bak.
Ulan eti yemiyordum lan. Şaka gibi değişik bir şey oldu mu affetmiyor.
Buraya ekmek. Evet.
Normalde arkadaşlar ilk geldi Islak mamayı yemiyor.
Yaş mama yemiyordu ya resmen.
Şimdi her gün değişik bir şey arıyorlar.
<laughs> Bak bak nasıl geliyor bak.
Ne bak ya. Ben onu yiyeceğim.
Gel, gel vereyim yine gel. Gel bakayım al. Gel al. Gel al kaçır gel.
Ay bebiş gibi yaptı.
Boğazında kaldı.
Gel al. Kuru ekmeği de yiyemezsin yani ne bileyim. Hiç aklıma gelmezdi öylesine uzattım.
Bebek gibi yaptı bana.
Feyza bunu çok sevdi galiba. Bakayım.
Bebek gibi yaptı.
<laughs> Gözlere bak.
Dur böyle fotoğrafını çekeyim senin Feyza. Aferin.
Feyza böyle başını sev tamam mı? Çenesinin altını sev, gözlerini kapatıyor bak şimdi. Çenesinin altını sev. Bak şimdi. Sev sev sev. Bak bak gördün mü? <laughs> Gözlerini kapatıyor. Kısıyor böyle gözlerini.
Uyku moduna geçiyor.
Bunlara o yüzden gülen yüz diyorlar Gökhan abi.
Arada bir öyle saygısızlık olur, onu girmiyoruz biz.
<laughs>
Şuna bak.
Bak bak. Gel gel. Öldün lan kuru ekmek ye. Sen ne yapıyorsun kuru ekmeği? <laughs> Şuna bak. Karamel.
Karamele de ver bakayım yiyecek mi?
Al bakayım karamel.
Tüylere bak, tüylere yiyeceğim.
Karamel.
Gel gel.
Karamel. Lan sen önündekini ye ilk önce. Psikopat ya.
Gel lan buraya.
Şunu karamele ver bakalım Feyza. Karamel de yiyecek mi acaba?
Gel lan.
Ama elindeyken yemez. Yere koyup vermen lazım. Bak bak Rüzgar al sen buradan ye.
İlk defa bunları ekmek yerken görüyorum.
<laughs> Kuru ekmek yiyorlar şu an ya.
Normalde şimdi et suyuyla ekmek vereceğiz büyük köpeklere.
Bak bak. Bak bak.
Hayret bir gün yiyecek.
Öbürü de yiyor. Akşam ya da yemekleri verilmedi.
Al Rüzgar. Al bakayım. Al. Feyza al sen ver.
Ver Feyza versin.
Evet. Al elini uzat alır zaten. O götürüp yiyecek öbür tarafta. Sonra gelecek.
Utanıyor.
Karamel gel.
O gelir, o gelir. Sen dur, durduğun yere onlar gelir. Yemek peşine koşuyor şimdi.
Bu bebek ya. Bebek bu bebek.
Evet.
Bebek.
Seni de sevdi herhalde o yüzden.
Çok öbürü de gelsin yanına. Onu arıyor bak. Gel gel, Karamel burada.
Karamel bak. Ay gel.
Görmedi ya, çocuğun kucağındaydı.
O bence ekmek arıyor şu an.
Hayır. Görmedi onu.
Gel bakalım. Al bakayım ekmeğini al. Al ekmeğini al. Al. Heh.
Şaka gibi.
Gel.
Yemedi ama.
Al. Onu sevmediysen al bunu hadi. Al bunu. Heh. Oo pislik yapmaya başladı. <laughs>
Doydu artık yemiyor.
Birileri halinden memnun.
Çok tatlı ya.
Kedilere bak Gökhan abi.
Bu ne bu ne? Küçücük pati bu.
Onu şimdi bir yere götürüyor gibi yap bak, o da peşinden gelecek. Bak şimdi bak. Bak. Elinde göster. Gördün mü? Gördün mü?
Şimdi geri bu tarafa gel, bir daha gelecek peşinden.
Dikkat et ama burada düşme.
Bak sen nereye oraya. Kapıya gitsen kapıya gelecek.
Ama kapıya gitme sen yine de. Öbür videoyu izleyenler bilir.
Bizim Rüzgar biraz haylaz arkadaşlar.
Rüzgar sana karameli vermeyeceğim aslında.
Bak mama var, mamayı yemiyor. Gel bakayım. Kuru ekmek yiyor, gel. Al bakayım. Bak mamayı yemedi.
Rüzgar karamel benim oldu, sana şimdiden söyleyeyim.
Gel. Gel. Mamayı yemiyor ama kuru ekmek hoşuna gitti.
Şuna bakın ya, çok tatlış.
Toplasan 2 kilo.
Oha bu kadar.
Küçücük. Karamel.
Böbrek gözlerini yerim senin ben.
Sal rüzgarla oynasın bakayım.
Rüzgar gel.
Çağır rüzgar gelsin. Sal.
Rüzgar gel bak bak.
Sal yerde oynasınlar.
Gel bak gel gel gel.
Pati uzat deyince bu uzatıyor, tamam mı?
Gel.
Karamele patini uzat deyince uzatıyor.
Karamel hadi. Hadi.
Ama görsün seni. Gel. Aferin kızıma. Ver pati. Aferin. Aferin benim kızıma.
Kedi ya. Kedi karamel olmaz.
Kaç gel, kaç gel.
Kaçmaz.
Şş, Karamel.
Bak bak yerdeki ekmek.
Karamel.
Allah'ım yarabbim, mamayı yemiyorlar.
Gel, gel kızım, gel, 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 gel.
Ekmeklere sarkıyor.
Kaç, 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 kaç. Gel, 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 gel. Benim prensesim benim, benim prensesim benim. Oy, benim prensesim benim. He?
Kucağa alma da biraz gezsin.
Bak.
Gel.
Şunun güzelliğine bir bakar mısın ya?
Gel karamel.
Hadi koş. Koş, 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 koş.
Gel. Aferin karamele. Aferin güzel kızıma. Ver pati. Ver pati. Pati ver. Ver pati. Hani pati?
Karamel bak. Bak Rüzgar burada bak. Bak bak bu da burada. Pişt, gel bak buraya. Sen de gel kucağıma.
Bak bana. Bak buraya. Bak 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 karamel. Karamel.
Çok tatlı.
Rüzgar.
Rüzgar karamel bakın.
Tamam.
Siz oynayın. Tüylerini yerim senin ben.
Gel kızım, gel kızım. Kaç, kaç, gel.
Kaçmıyor.
Hemen sattı.
Karamel sevdi Feyza'yı.
Karamel.
Kız öpme kız.
Karamel koş, koş, koş.
Neden?
Öpme.
Olsun çok tatlı.
Gel Rüzgar gel.
Sonra annenden fırça yiyeceğiz. Bir daha göndermeyecek seni buraya.
Koş, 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 koş. Bak benim kızım kaçtı. Kaçmaz diyordum, benim kızım kaçtı. Bak benim kızım kaçtı. Rüzgar da kaçtı. Aha. Ama Feyza'yı görünce bitiyor <laughs> direkt oraya gidiyorlar.
Hadi bay bay.
Rüzgar.
Bak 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 bak. O gidiyor diye nasıl peşinden gidiyor bak.
Rüzgar kutup tilkilerine benziyor abi.
Sen hayırdır, sana ne oluyor? Yürü.
Bak onun da peşinden ayrılmıyor.
Gel kaçırdım seni, kaçırdım kaçırdım. Gidiyorum ben, hadi bay bay.
Hadi bir sona doğru koş da gel Feyza.
Tipe bak ya.
Ayağına dikkat et o girişte. Bir git de gel bakayım ne yapacak. Dikkat et. Bak. Gel gel kandır. Şimdi yere çömel, göster onu. <laughs> Bu koşuşları bir yerden hatırladınız mı Ferhat Bey?
Allah Allah.
<laughs>
Sen de ben de az koşmadık onun peşinden. İlk geldiği hafta kurnazlık etti.
4,5 kilometre güzel bir idman. Full depar.
Gel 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 gel. Gel bana gel. Babacığım.
Evet arkadaşlar, bizi takip etmeye devam edin.
Abone olun, like atın.
Adamsın. Videoların devamı gelecek. Feyzacığım, bunun adı neydi?
Karamel.
Öbürünün adı neydi?
Rüzgar.
Evet.
Tamam, ezberlemişsin.
Onlar için like ve abone bekliyorum.
Peki, teşekkür ettik.